Sosyal ve sağlık hizmetleriyle, engellisiyle, ailesiyle yaşatan bir Bursa. Belediyecilik hizmetlerinin belki de en anlamlı ayağı olan sosyal belediyecilikte geçtiğimiz dönem birbirinden özel projelere imza attık. Bakmayın birilerinin sosyal belediyecilikten bahsettiğini. Biz yaptık. Sosyal ve sağlık hizmetleriyle insanı merkeze alan anlayışımızla, engellimize de, ailelerimize de, yaşlılarımıza, gencimize, kısacası tüm hemşehrilerimize ve can dostlarımıza dokunduk. Bu dönemde de özellikle farklı kesimler için hazırladığımız destek paketlerimizle bu alandaki çalışmalarımızı üst seviyeye taşıyoruz. Sahada sürekli olarak emeklilere yönelik neler yapabileceğimizi soruyoruz. Öncelikle şunu belirteyim. Cumhurbaşkanımız bu yılı emekli yılı ilan etmesiyle birlikte bizler de emeklilerimizin yaşam kalitelerini artırmak adına daha önce yaptığımız çalışmaların üzerine koyarak önümüzdeki dönemde de devam edeceğiz. Bu kapsamda tüm emeklilerimize ulaşımda, su faturalarında ve sosyal tesislerimizde verdiğimiz kartla %25 indirim sağlıyoruz. Ayrıca bu indirimlere ilave olarak emeklilerimize yılda 2 kez olmak üzere 1500 TL'lik ilkini Ramazan Bayramı'nda olmak üzere nakdi destek sunacağız. Emeklilerimiz yıllarca çalıştılar. Hayatın yoğun temposu içerisinde belki de fırsat bulamadıkları en önemli başlıklardan biri gezmek, görmek ve eğlenmekti. Şimdi emeklilerimize belki de her dönem erteledikleri turistik gezi fırsatını tur rehberlerimiz eşliğinde önümüzdeki dönemde sunacağız inşallah. Her yıl en az bir gezi.